Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı bizlerle izleyicilerine özel canlı yayın açmış ve canlı yayında çok güzel sohbet yapıyorlar. Ve arkadaşlar, fanları Hazal Subaşı'nın canlı sohbet yapması, yani canlı yayın açmasını çok sevmişler ve hiç bitmesini istememişler. Onun yüzünü gördükleri için çok mutlu olmuşlar ve Hazal Subaşı da fanlarına özel çok mutlu ve çok güzel olmuş. Ve Hazal Subaşı'nın kedisi de canlı yayında Hazal Subaşı tarafından izleyicilere gösterilmiş. İzleyiciler Hazal Subaşı'nın kedisini de çok sevmişler. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun.